Abi gel. Çekil kişi var. Çekiyor elini.
Hani geçen diyor ki diyor sen kapat şimdi diyor. Diyor sen şimdi kapat, sana her çeşitten bir tane alacağım. Diyor ver, vereceğim diyor, alacağım da. Ama diyor şimdi kapat. Yani
Hayırseverler, Allah hepinizden razı olsun. Ee, şu anda çalışıyorum, sesten dolayı belki yardım eden insanların sesi duymayabilir. Ben iş bittikten sonra inşallah güzel bu emeği geçen yardımseverlerin ismini güzel bir şekilde video çekerekten sizlere atacağım. Şu anda Ergençler Tekstil Cezmi Bey'in tekstilhanesindeyiz. Kendisine Allah razı olsun. Mekanını bize açtı. Şu anda hayırseverlerin verdiği yardımı biz topluyoruz. Ee, kendilerine gönderiyoruz. İnşallah video sonunda güzel bir video çekip de burada bütün emeği geçen ve bize mekanını açan Mahmut Keleşoğlu'na çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Allah hepinizden razı olsun. Güzel kızlarımızdan teşekkür ediyorum.